Erdoğan hem partimizi, beni, belediye başkanlarımızı bölgeye gitmemekle, hatta nereden bulduysa o lafı kendince, deprem turisti olmakla. Depremin bir ara enkaz başında yoktular, bir ara fotoğraf çektirdiler, kaçtılar, bir daha bölgeye uğramadılar. Sayın Erdoğan geçen gün hem belediye başkanlarım için söylemiş, şimdi onu söyleyeceğim. Hem de benim için diyor ki, Sayın Özel diyor, sen neredeydin bugüne kadar deprem bölgesinde, niye yoktun diyor. Dışarıdan duyan olsa, hani bunu size değil de Arjantin'de birine söylese yazıklar olsun diyecek. Sosyal demokrat lider bölgeye hiç gitmemiş. Erdoğan 2 kere 2 4 dese ben arkadaşlara kerrat cetvelini kontrol edin diyorum, bir yanlışlık olmasın. Bakın dedim, ben kaç kere gitmişim, o kaç kere gitmiş. Grup başkan vekili ve grup başkanı olarak 26 kez, genel başkan olduktan sonra 23 kez, toplam 49 kez gitmişim. Dün 50. deprem ili ziyareti Osmaniye'deydim. 51. olarak Gaziantep'teydim. Aha 52. deprem bölgesi ziyaretinde huzurunuzdayım. Hele hele grup başkan vekiliyken bir araba bir Mehmet amca, bizim şoför Mehmet Bey. Erdoğan'ın altında 13 tane uçak, devletin bütün helikopterleri, bütün imkanları ve bölgeye toplam 38 kez gelmiş. 39. ziyaretini Osmaniye'ye yapacak 6 Şubat günü. Allah nasip ederse o 39. ziyareti yaparken Özgür Özel de 57. ziyaretini tamamlıyor olacak. Bana soruyor ya neredesin? Vallahi Kahramanmaraş'tayım. Depremin ve acının merkez üssündeyim. Sen neredesin? Erdoğan Suudi Arabistan'da. Yani geçmişte eli kanlı katil dediği, yeşil doların ucunu gösterince gidip kardeşine sarılmadığı gibi sarıldığı Suudi Arabistan'da prensin yanına koşmuş. Sen prense yakınsın, ben Kahramanmaraş'ın güzel insanlarına. Sen prense misafirsin, ben Kahramanmaraş'ın bağrına geldim. Onlara sarılmaya geldim.
Şimdi ne dedim? 2 kere 2 4 dese kontrol edelim. Bunları saymak, hatırlatmak bu kadar büyük iftira varken mecbur. Müslümanın böyle bir görevi var. Karşıda bir iftiracı varsa ona haddini bildirmek 9 tane yetim giydirmek demektir. 9 tane yetim giydirmek. 9 yetime kaftan giydirmek. Neredeydiniz diyor. 9638 araçla buradaydık. 28.521 personelimizle 10 deprem ilindeydik. 7200 tır, 4 uçak, 6 gemiyle gıdadan sağlık malzemelerine, çadırdan sobaya kadar her türlü yardımı bölgeye ulaştırdık. Toplamda CHP'nin yönettiği belediyelerden 155 mobil mutfak, 163 ikram aracı, 18 mobil fırın, 3 milyona yakın battaniye, 266 bin ısıtıcı ve soba, 2220 jeneratör, 4 milyon 600 bin hijyen paketi, 50 bin çadır, 1810 konteyner gelmiş. Kahramanmaraş'a İzmir Büyükşehir Belediye'miz 219 aile için konteyner kent kurdu Kahramanmaraş'a. Maraşlı üreticinin daldaki narenciyesini Mersin Büyükşehir Belediyesi aldı. Doğal gaz hatlarını İBB'nin İGDAŞ şirketi ekipleri geldi onardı. Bunlar İzmir Büyükşehir'in, Mersin'in ve İstanbul Büyükşehir'in Maraş'a değerli katkıları. Bir de Maraş'a bakın, Maraş'a ne yapılmış? 5880 personelle enkazdan 431 can kurtaran, sade Maraş'a 2150 aracını getiren, 1381 araç dolusu yardım getiren, 6747 çadır kuran, 147 konteyner kuran, mobil fırında günde 6500 ekmek üretip dağıtan, 30 bin gıda kolisi dağıtan ve o dönem çok konuşuldu, atıl durumda bekleyen, garajda bekleyen otobüslerini seyyar tuvalet ve duşa dönüştürüp çok büyük bir krizi tek başına çözen, 12 cenaze aracı, 30 din görevlisiyle Maraş'taki definleri yapan, 21.916 çiftçiye 1 milyon sebze fidesi dağıtan, 423 bin litre sıvı gübre dağıtan, 15 kilometre su hattını bizzat döşeyen, evde kalan 7035 depremzedeyi kendi ilinde o dönem barındıran, halen 700 kişiyi kendi ilinde misafir eden, depremin 3. yılında burayı emanet ettiğimiz gözü gibi bakan başkan Mansur Yavaş. Allah ondan razı olsun. Depremin ertesi günü bana ne düşüyor diye buraya koştu. Sana Kahramanmaraş dediler. O günün yerel yönetimlerden sorumlusu Sayın Seyit Torun, şimdi Cumhurbaşkanlığı aday ofisimizde, gölge kabinemizde ve ondan sonra bu göreve gelen Gökhan Zeybek. O gün bugün Mansur Yavaş Kahramanmaraş'ta kimin neye ihtiyacı olsa bir belediyenin gücü, imkanları dahilinde yapılanı ve yapılamayacağı yaptı. Ben partinin genel başkanı olarak hepiniz adına ona bir kez daha yürekten teşekkür ediyorum. Erdoğan'a da diyorum ki, kadir kıymet bilmezsin, hatır bilmezsin. Parti 33 arkadaş kurdu, 31'inin defterini dürdü, birinden selamı yok. Asla ve asla dönüp de olan bir şeye bir saygı duymak bir şey yok. Ama hiç olmazsa 28.521 personel, kimi bir hafta 10 gün, kimi bir ay, kimi 3 ay, kimi 6 ay. Burada depremzede ne haldeyse o halde durup, kimi ilk tıraşı 15 gün sonra olup, kimi ne zaman seyyar duşlar geldi, bütün konteyner kent, bütün çadır kent yararlandı, onlardan sonra suya kavuşup burada can siperhane gayret gösterdiler. Her görüşten insan var onların içinde. Bir belediyede bir görüşten insan yok ki. Her görüşten insan var. Allah hepsinden razı olsun. Bunu inkar ettin ya, kul hakkına giriyorsun. Kul hakkına giriyorsun. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Bugün sabahki toplantıda bence birçok şey dinledik ama Hatay'da Adalet Peşinde platformu var. İlk duyunca bekliyorsun zaten. Depremde ölmüş insanlar, hayatlarını kaybetmişler. Acılı aileleri bir araya girmiş. Müteahhit kaçmış, onun peşinde. Kamu görevlisinin kusuru var, yargılanma izni vermemiş, onun peşinde. Efendim devletin kusurunu her binaya %25 yazıyorlar.
Maksat ödenecek tazminatı küçültmek, ona itiraz ediyor. Bunların hepsini söylemişler, hepsini yaptılar, hepsini anlattılar. Ama öyle güzel bir şey söyledi ki, bizim dedi bu vakitten sonra işimiz geçmişle, kayıplarımızla ve yaşadığımız acılarımızla değil, onları içimize gömdük şuramızda diyor. Ama diyor davetim herkese, sorumluluğu herkes alsın. Geleceğe dönük ne yapacaksa herkes sorumluluğunu bilsin ve üstlensin. Geçmişteki acıları yaşadık, içimize gömdük. Bir daha böyle acıyı gelecekte kimse yaşamasın. Biz bunun için bir aradayız diyor. Hem kayıplarının hem de bu yüce gönüllü insanların ferasetinin önünde saygıyla eğiliyorum. Adalet peşinde olanların platformuna. Şimdi dedim ya, haksızlık, kul hakkı, güya mangalda kül bırakmıyorlar. Kul hakkını ben bir kere söylesem onlar 50 kere söylüyorlar. Ama geçen sene gelmişim buraya. 6 Şubat depreminin ikinci yılına. İl başkanımız, milletvekilimiz Elbistan'da bir anma yapacağız dedi, gittik. Anma programından sonra dün Gaziantep'te mevlüt okutmuştuk. Geçen hafta, geçen ayda, geçen senede 6 Şubat'tan bir gün önce mevlidimizi geldik. Hayır, 6 Şubat günü Elbistan'da bir mevlid okuttuk. Mevlid'i çok da güzel okudu. Gittim, teşekkür ettim. Harika bir dua yaptı. Hepimizi duygulandırdı. Elbistan müftülüğünden Abdullah Hoca okudu. Abdullah Hoca'ya ertesi gün surat asmışlar. Senin orada ne işin var demişler. Oradan soruyorlar, buradan soruyorlar demişler. En son buraya geleceğim tekrar belli oldu. 23 Ocak günü Abdullah Hoca'yı Elbistan müftülüğünden, görevinden almışlar. Kahramanmaraş müftülüğüne bağlamışlar. Hızlı arabayla 1 saat 15 dakika, toplu taşımayla 2 saat. Karı var, kışı var, buzu var. Abdullah Hoca'ya had bildiriyorlar. Sen nasıl olur da Özgür Özel'in katıldığı Cumhuriyet Halk Partisi'nin mevlid okuttuğu yerde gider mevlid okursun, dua yaparsın. Buradan Abdullah Hoca'yı alanlara, sürenlere diyorum. Abdullah Hoca bu zulmü hak eden bir şey yapmadı. Siz ne devlet millet ayrımı bıraktınız, ne parti devlet ayrımı bıraktınız. Bırak acı günde, bırak ibadette, bırak cenazede, bırak mevlütte, bunları bırak.
İyi gününüzü, en güzel gününüzü partiyle devleti, devleti partiyle iç içe yaşıyorsunuz. Ülkenin başındaki Cumhurbaşkanı sabah aynı kalemle il başkanı atıyor, öğleden sonra aynı mürekkeple o ile vali atıyor. Adalet Bakanı alıyor eline cep telefonunu, bir yanında AK Parti'nin grup başkanı, bir tarafında Adalet Komisyonu Başkanı, arkadan HSK Başkan Vekili, vali bir yerde, AK Parti il başkanı onun kolunda, kar altında zevki sefa yapıyorlar. Bu kadar insan ölmüş, Elbistan'a gitmişiz, bir dua okur musun demişiz, Abdullah Hoca gelmiş, bir Kur'an okumuş, bir dua okumuş. Onu sen siyasi partinin liderinin yanına nasıl varırsın diye görevden alıyor. Siz Abdullah Hoca'yı ya o göreve iade edersiniz, ya biz Abdullah Hoca'ya nasıl sahip çıkacağımızı biliriz. Günü gelince de bunun hesabını hepiniz verirsiniz. Öyle kimse sahipsiz değil. Kimse sahipsiz değil.